Şimdi bir örnek çalışmamız olacaktı. Onunla ilgili her müdürlükten bir kişi olsun istedik. Sebebi de şu, bütün belediyeyi ilgilendiren ortak bir iş olduğu için herkes bizim göremediğimizi görür, fikir yürütür diye ortak bir çalışma yapalım istedik. E, neticesinde de arkadaşlarımız üç boyutlu görsellerini hazırladılar. E, birazdan hep birlikte izleyeceğiz. E, izledikten sonra da e, sizlerin e, bu projeyle ilgili fikirlerini alacağız inşallah. Bir ışıkları kapatalım, hazırsa izlemeye başlayalım.
Baba.
Babacığım. Babacığım. Babacığım.
Babamın en sevdiği yemek tavuğun içerdiği herhangi bir yemektir.
Etler, madımak. Tavuk.
Et, Et yemekleri.
Patates. Tavuk. Mantı.
Patatesli tavuk.
Kebap.
Köfteyi sever.
Domates çorbası. Kavurma. Köfteli patates.
Semizotu yemeği.
Patates kızartması. Sandviçli ekmek gibi bir şey. Dolma sarması. Çörek de börek yiyor.
Et yemeklerini çok seviyor.
Saklambaç oynuyor. Resim yapıyor.
Sürekli balık tutmaya giderdik babamla.
Saklambaç.
Kutu oyunları.
Bizimle saklambaç oynuyor.
Dedektif oynamayı çok seviyoruz.
Saklambaç. Doktorculuk. P U B G. Sabelebece.
Satranç, mangala, bomba.
Futbol oynarız ya da bisiklet süreriz.
Jenga. Ve top. Babam hep bana kızım diye seslenir. Bilmiyorum.
Bana Raniş, bana da Seniş diye sesleniyor.
Prensesim ve aslanım.
İlk göz ağrım der.
Güzel kızım diye.
Balım diye sesleniyor.
Paşam diye seslenir.
Prensesim diye seslenir.
Güzel kızım diye çağırıyor. Yunus Emre diye.
Kuzum diye sesleniyor.
Babam bana çoğunlukla hep arkadaşlar.
Babası mı sanırım?
Saat almak isterim.
Ben bir şeyler hazırlıyorum yani. Ben de saat alırım. Müzik filan, saat filan. Saat almak.
Parfüm almak isterdik.
Babama babamdan değerli asla bir hediye alamam. Asla öyle bir hediyeyi bulamam.
Ona bir güzel bir araba almak isterdim.
Baba araba almak istiyorum. Telefon almak isterdim.
Güzel bir ev ve araba almak isterim.
Aya bak.
Benim babam maç izlemeyi çok sevdiği için ona devasa bir ekran almak isterdim.
Yüzükleri de çok sevdiği için ona taşlı yüzük almak isterdim.
Bence bir babaya verilebilecek en güzel hediye hayırlı bir evlat olabilmek.
Ben de ablama katılıyorum.
Babalar günün kutlu olsun.
Babacığım seni çok seviyorum. Babalar günün kutlu olsun.
Baba.
Babalar Günü kutlu olsun. Babamı çok seviyorum.
Babacığım, babalar günün kutlu olsun. Seni her şeyden çok seviyoruz. Her zaman bizim arkamızda durduğun için sana çok teşekkür ederiz. İyi ki varsın, iyi ki bizim babamızsın.
Babalar Günün kutlu olsun. Seni çok seviyoruz. Senin desteğine her zaman ihtiyacımız var.
Babalar günün kutlu olsun diye istiyorum. Seni çok seviyorum.
Babacığım, hayatım boyunca bana rehberlik ettiğin, her anımda yanımda olduğun ve bana olan sonsuz sevginle güç verdiğin için sana minnettarım. Babalar Günün kutlu olsun.
Canım babacığım, seni çok seviyoruz.
İyi Seni çok seviyoruz.
İyi ki bizim babamızsın, seninle gurur duyuyoruz.
Evet.
Sen bizim kahramanımızsın. Hep elimizi tuttun.
Süper kahraman.
Seni çok seviyoruz baba.
Seni çok seviyoruz baba. Babalar Günün kutlu olsun.
Görüşürüz.
Babacığım, babalar günün kutlu olsun. İyi ki sen varsın.
Babacığım, seni çok seviyorum. Babalar günü kutlu olsun. Canım babam, seni çok seviyoruz. Babalar günün kutlu olsun.
İyi ki varsın. İyi ki benim babamsın. Sana çok teşekkür ederim. Babalar Günün kutlu olsun. Seni çok seviyorum.
Babacığım, senin sevgin ve desteğinle kendimi her zaman güvende hissediyorum. Babalar günün kutlu olsun. Seni seviyorum.
Babacığım, seni çok seviyorum. Babalar günün kutlu olsun. Babasını çok sevdim, sarım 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 sarım.
Bir babadan ziyade hep bir arkadaş oldu, hep bir yoldaş oldu, hep bir sırdaş oldu. Hep desteğini esirgemedi, hep hissettik yanında. Onun haricinde Babalar Günü kutlarım, babamı çok seviyorum.
Babacığım, ben senin aslan benim babam olduğun için çok şanslıyım. Seni seviyorum. Babalar günün kutlu olsun.
Babalar günün kutlu olsun.
Babacığım, Babalar Günü kutlu olsun. Seni çok seviyorum. İyi ki benim babam olmuşsun. Bana çok büyük emeklerin dokunuyor. Seni çok seviyorum.
Babacığım, babalar günün kutlu olsun. Baba. Babalar günün kutlu olsun.
Varlığınla her zaman bana güç ve sevgi verdin. Senin gibi bir babaya sahip olduğum için gurur duyuyorum. Seni çok seviyorum. Babalar Günü'nü kutluyorum.
Babalar Gününüz kutlu olsun.
Projeye tam destek başkanım.
Çok güzel. Aynı aynen. Vallahi ben ağladım. Benim çocuklar çıksa herhalde <laughs> seni sular giderdi.
Bence en küçük kimin çocuğu var? Taze, en yeni babamız kim? Onu üfletelim.
Evet.
Değil mi? <laughs> Allah bağışlasın. Allah acılarını göstermesin.
Baba bir masal anlat bana içinde.